Herkese merhaba, ben Merve. Bugün sizlerle Şok Market yedi Eylül kataloğunu inceleyeceğiz. İkili banyo paspası. Fiyatı doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Klozet kapağı. Fiyatı altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Kaymaz raf örtüsü. Fiyatı kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Mop set. Fiyatı yüz on dokuz lira doksan beş kuruş. Torbasız süpürge. Fiyatı bin yüz doksan dokuz lira. İlk okuma kitapları. Fiyatı on dört lira doksan dokuz kuruş. Kamp sandalyesi. Fiyatı iki yüz on dokuz lira doksan kuruş. Çocuk kamp sandalyesi. Fiyatı yüz on dokuz lira doksan kuruş. Klavye ve fare seti. Fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira. beş kilo piyale un. Fiyatı kırk dokuz lira doksan kuruş. beş kilo baldo pirinç. Fiyatı yüz dokuz lira. beş litre sızma zeytinyağı. Fiyatı iki yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Turşuluk tornişon. Fiyatı on iki lira doksan beş kuruş. Beyaz lahana. Fiyatı altı lira doksan dokuz kuruş. Paşabahçe kavanoz. Fiyatı altı lira yetmiş beş kuruş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli alışverişler.